Kalem ve müşteri mutabakat hesabı, müşteri cari oluşturduktan sonra şimdi yapacağımız işlemde ilk önce bir ürünün satın alınması gerekiyor. Sonrasında bunu satar hale, müşteri faturası haline getirebilmemiz için şimdi bir satış yani satın alma işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için de satıcı faturasıyla direkt başlayabilirsiniz. Satıcı faturası için tedarikçilerimizden bir tanesinin daha önce var olan bir tedarikçimiz olması lazım. Örneğin Termex LTD bizim tedarikçimiz olarak düşünelim. Bu firmadan bizim bir ürün almamız lazım. İşte ilk aşamada dediğimiz gibi diyelim ki elektrikli ısıtıcı olarak tanımlamıştık. Bir ürün 250 TL tutarında. Bir takım bilgileri burada gördüğünüz gibi dolduruyoruz. Lojistik satın almadaki adresleri buraya girebilirsiniz. Muhasebe bu işleme ait mutabakat hesapları ve değerleri tanımlaması yapılabiliyor. Buradan da ürüne ait dediğimiz gibi bir vergi grubu yine aynı şekilde %18 indirilecek KDV. Ve aynı şekilde şurada tarih bilgilerine girmemiz gerekiyor. Bugünün tarihi buradan alanlar dediğimiz gibi doluyor. Ve sonrasında da ekle dediğimizde gördüğünüz gibi kaydımızda işlem başarıyla tamamlandı.